Herkese merhaba. Bugün Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Candycraft serverında oynuyorum. Bu server yani bu serverde oynayabilmek için aşağıdaki linke tıklayıp kayıt olup oluyorsunuz yani bir de mc.candycraft.net IP'si ile bu servere girebiliyorsunuz. Bu video yani Minecraft Sky Wars videosu kanalın ilk Minecraft videosu değil, ikinci Minecraft videosu ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda da yani diğer videoları da izlemeyi ve unutmayın. Hemen alalım ve bakalım şimdi ne, inşallah kazanırız diyelim ve başlayalım artık. <clears throat> Bence bunları kazmakla uğraşmayalım. Ortaya gidebilirsek. Önce bir yol yapalım da ama. Biri öldü. Tamam. Orada da adamlar var. Dikkat etmeli çünkü düşersek ölüyoruz ve bitiyor. Yani izleyici oluyoruz. <clears throat> Yani sesim çok iyi gelmeyebilir. Ondan rahatsız ediyorsa bilmem. Bir şeyler yapın işte. Önce bir odun alalım. Adamlar gitti ortaya. Bizim adam ise aşağıda ne yapıyordu bilmiyorum. İyi. Yapsın yapsın. Biz de kıramıyoruz. Çok iyi. Ya da lag girdi. Yok. Tamam. Bu odunları dönüştürelim ilk. Ve yeter, ortaya kadar yol yapmak için yeterlidir de inşallah bizi düşürmezler. Ve düşürmediler. Her şey alalım ne varsa. Sonra burada başka diğer chest burada. Hemen alalım. Ve kafalığımızı giyelim. Bunlar böyle. Odunumuzu da alalım. Ve yumurtalarımızı da işte böyle, tamamdır. Bizim adam ortaya yol yaptı. Bir kapışma oluyor sanki.
Yani bizi öldürmesin de yoksa ölüyoruz vallahi. Geliyor sanki arkadan. Ve bu adamı düşürelim yoksa alır alır alır. Hayır. Ah lan. Yani ne yapalım? Evet, hemen daha bir tane gelelim. Tekrar girelim bakalım ne olacak. Ve yine tekrar söyleyeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve diğer bölümlerde yanıma birini alacağım. Yani böyle yalnız video çekmek biraz iyi değil. Bir de takım olarak da girdiğimiz için sıkıntılı. Ve bakalım şimdi. İnşallah bu oyunu kazanırız da. Yani. Git harit. Ve 5 senede <laughs> oyuna giriyoruz. Haydi bakalım. Yani haritaları bilmiyorum sayılır. Yani bilmiyorum. Bir ıslak girdi de yani o kadar olur. Hemen iyi şeyleri alalım. Adama adatalım bir şeyler yoksa adam ölür hemencik. Vıy, düşüyordum. İyi ki yine kısa sürmez inşallah. Biraz odun keselim. Böylece daha çok odunumuz olur da ortaya gidebiliriz. Yoksa olmaz. Tamamdır, hemen düşeceğiz sanırım da. İnşallah düşmeyiz. Tamamdır. Buraya geldiysek iyi oldu demektir. Bu baltayı daları. Ah, her şey oldu adam ya. Lan bu salak ya.
Gerçekten salak. Öldürecek bir kendimizi öldürecek salak. <clears throat> Yani gördüğünüz gibi ondan eğer arkadaşınız yoksa sakın girmeyin. İşte bunlar gibi şeyler oluyor. Şimdi ölürsem zombi de geliyor. Vay, ölüyoruz. Ölüyoruz. Hayır. Öleceğiz diye bir şey yok. Bu adamı düşürelim mi hemen? İşte bu. Tamam. Atlamayalım yoksa ölürüz. Hemen yumurta şovu yapabiliriz. Ah, adam almış. Adam geliyor buraya. Şimdi ona bir plan yapıp. Aa! Bir kalbimiz kalmıştı. Tamamdır, biz ortadayız yani. Dünya da çıkmaya başlamış. Öyle yazıyordu. Oltamız da var. Yani iyiyiz. Hem de çok iyi şeyler başardık. Evet, tamamdır. Bu da galiba bizim adam sanırım. Takımlar 2, 2 oyuncu. Yok, 1 ve 1 kalmışız. Ve GG. İşte bu. İlk oynayışımızda oyunu kazanamadık ama ikincisinde oyunu kazanmaya başardık. Yani bu video bu kadar. Tekrar abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.